Selamun aleyküm arkadaşlar. Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar kazların kapısını açtım. Şöyle bir dışarı çıksınlar, ot yesinler, ot görsünler. Çok uzun zamandır hayvanları dışarı salamadık. O yüzden stres altındalar. Evet, görüyorsunuz. Hemen ota saldırdılar. Tamam kızlar, tamam tamam tamam. Kızlar bağırmanıza gerek yok. Evet, heyecanlılar. Çok heyecanlılar. <laughs> Otları paylaşamıyorlar. Evet arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Kaz dediğin zaman mutlaka otlanması gerekiyor. Mutlaka ot yemesi gerekiyor. Maalesef biz uzun zamandır kazlarımızı doğru düzgün dışarı salamadık. Bu arada arılarımız ne alemde? Arılarımızda bir hareketlenme var. Sılajlar buradan yiyilmeye devam ediyor. Evet, kurt kafaya da ekmek verdik. O da ekmek yiyor. <clears throat> Şurada poşette aslan ekmeği de Taşovalı'ya vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bakalım içeride ne var ne yok. Kazlar burada otlasın dursun. Şöyle bir çiftliğin içine gidelim. Ördeklerimiz de tabii ki onlar da ot peşine geziyorlar. Bazıları dışarı çıkamadı. Bazıları içeride kaldı. <clears throat> Evet, beç tavuklarımız bakalım kaç tane kalmış. Şöyle bir görelim onları da. Evet, bir tane orada ölmüş arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Evet, şimdi beç tavuklarını tekrar şuradan dışarı çıkabilecek tahtayı tekrar koyacağız. Burayı tekrar açacağız arkadaşlar. Beç tavuklarımız girip çıkacaklar. Kış böyle geçecek. Bunu da söyleyeyim, haberiniz olsun. Evet, bu tarafta ördekler var. Birkaç tane de kaz var tabi. Şöyle biraz keyifsiz olan kazları Abdullah bu tarafa atıyor. Evet, bayağı zamandır su açılmamış gibi. Tabi biz hemen an itibariyle suyu açacağız. Evet, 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 evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ördeklerimiz yavru kazlarımız. Badiklerimizde şu kadar kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 tane kalmış. Yani çok badiklerden 6 tane kaldı diyelim. Yani çok derken arkadaşlar en az 50-100 taneden 6 tane kaldı. Tabii ki şu büyüklerin içinde birkaç tane bunlardan var ama fazla değil yani. Fazla değil. Bunu da söyleyeyim. Çok da fazla değil yani. <clears throat> Kızlar, siz ne yaptınız bakayım ya? Siz ne yaptınız bakayım ya? Evet. Bugün burayı açmam lazım. Su bayağı pislenmiş. Suyu da açmam lazım. Suyu nereden açıyoruz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Hemen geliyoruz şurada. <clears throat> Şurada bir yerimiz var. Şurada bir vanayı açıyoruz. Şu gördüğünüz vanayı açıyoruz. Su yukarı çiftliğe aktığı zaman buraya da akıyor. Bu alanda bir tane ot yok. Bir tane ot burada büyümedi arkadaşlar. Niye? Çünkü kazlar otları yiyorlar ve yedikleri yeri de eziyorlar arkadaşlar. Ezdikleri için tekrar orada ot bitmiyor. Bakın şu anda biliyorsunuz ki normalde kazları saldığım zaman kazlar hemen yola doğru koşuyorlardı. Bugün bir yere gitmediler. Neden? Çünkü buralarda ot var. Şu an buradaki otu yemekle meşguller. Evet, kurt kafada yememi yiyecekler diye kızıyor. Evet, 5 tavuklarımdan bakalım kaç tane kalmış. Şöyle bakalım. 1, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane var. Bir ara bunlar 13'e inmişlerdi. Demek ki birisi bir yerde yatmış. Ama civciv çıkaramamış. Veya çıkarmış, ölmüş. Veya yaban yemiş. Aha, Boncuk da buradaymış. Boncuk gel, Boncuk gel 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 gel. Boncuk, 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 Boncuk. Oğlum sen niye böyle kilo aldın? Sen yoksa benim tavuklarımdan mı yedin? He mi oğlum? He mi oğlum? Güzel oğlum benim. Gel bakayım. Gel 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 gel. Ana, sen dedeyi özledin mi ya? Sen dedeyi özledin mi ya? Sen dedeyi özlemişsin ya. Evet arkadaşlar, Boncuk dedeyi özlemiş. Evet, şimdi kazlar yola doğru yürümeye başladı. Yani gitsinler. Yola gitsinler. Hiç önemli değil. Canları nereye istiyorsa oraya gitsinler. Bu bizim yolumuzu, büyük çevre yolunu bu yola verecekler diye bir söylenti var. Tabii bu yola verirlerse iyi olmaz ama kazları salamayız. Ama yolu vermedikleri müddetçe bir sıkıntı yok. Kazlar yola çıkabilir. <clears throat> Yola gidemiyorlar. Niye? Çünkü ot var buralarda. Otlara saldırıyorlar. He kızım, he he. Oy oy oy, dede kurban olsun sana. Dede sana kurban olsun. Bak şurada ot var. Git otları ye bakayım hadi. Koş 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 koş. Evet, beç tavukları bile otu özlemişler arkadaşlar yani.
Ot çok önemli. Evet, içeride bir tane kazımız var. Oradan bakalım dışarı çıkabilecek mi? Evet, tabii ki yolu biliyorlar. Bunlar çok kurnaz. Çok akıllılar yani. Daha Türkçesi kurnaz diyoruz ama hayvanlar akıllı yani. Beç kolonisi burada. Şimdi geçen sene kışın ya da ilkbaharda yaptığımızı hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapmıştık? Beçlerin giriş çıkışını sağlamıştık. Şu içerideki kapalı yere. Şimdi aynı şeyi yapacağız tekrar. İsteyen dışarı çıkıp içeri girebilecek. Hatta ve hatta ama onların kapısını açarsak onlar şöyle bir şey olur. Kapılarını açalım. Ne olur? Hiçbir şey olmaz. He. Bir vida getirip en iyisi onlara yukarıdan yer açayım. Kazlar içeri girmesin, ördekler falan. Evet arkadaşlar. Kaz çiftliğindeki son durum. Buralarda ortalıkta kaz tüyleri var. Biraz da şu sılajların poşetlerinden var arkadaşlar. Bunlar da temizlenir. Evet. Evet arkadaşlar. Böylece bu videomuzun da sonuna yaklaştık. Şöyle ufaktan bir arılara bakalım hep beraber. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Evet, şu arı hareket ediyor, oynuyor. Yavru oynatıyor arkadaşlar. Gördüğünüz. Yavru oynatıyor ya da yağma mı var? Yağma yok herhalde. Yavru oynatıyor galiba. Güçlü arı, zayıf arı olayı var arkadaşlar. Onlar boş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane arımız kaldı herhalde. 6 tane de kalmış olabilir. Evet. Arılarımıza da baktık. Kazlara bakalım nerededir? Evet, kazlar da böyle burada geziniyorlar şu anda. Ot peşindeler. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinizi seviyor. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.